Herkese selamlar. Kurgusal Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Westland Survival'ın yeni bölümüyle devam ediyoruz. En son size bir tutuklama görevi yapacağım demiştim. Lakin yapamadım. Vaktim olmadı. Yani başka bir oyuna başladım. Bilgisayardan. Ondan sonra oyun kaldı. Şimdi yeni bir sürüm gelmiş. Bir haftadır da video çekmedim. 7.7.0 sürümü yenilikler. Bakalım. Macera hazırlanın. Efsanevi seviye 6 eşya. En iyi ekipmanları donanın. İttifak binaları, artık ittifak tesisleriniz daha büyük güç için geliştirebilirsiniz. Biz daha ittifak binasına geçmedik bile. Kanyon ve ruh mağarası ayarlamaları. En yüksek liglerdeki zorluklar ve ödüller şimdi seviye 6'ya göre uyarlanmıştır. Seviye 6 atlar ve vagon yükseltmesi. Vagonunuzu ek yuvarlarla genişletin ve yeni aygırlara kullanın. Teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz. Evet, yükleme ekranı bitsin. Oyunumuza devam edeceğiz. Şimdi böyle bir ekran geldi. Bakalım neymiş. İttifakını yeni zirvelere taşı. İttifak binası mı bu? Ortaklar, artık ittifaklarınızı daha da güçlü kılabilirsiniz. İttifak binalarında heyecan verici değişiklikler var. Neymiş bir bakalım. Tüccarın dükkanı yeni bir bina. Bir kere inşa edilene iki kaçakçı küresel haritada seyahat ederken her zaman ittifak üstünüzde bulunacak ve böylece güvercinlik sadece altın carmacın bugün altın karşılığında ne değiştiğini gösterecek. İlginç. Ne olduğunu bile bilmiyorum. Meyhane artık ilgili seviyedeki ortak yiyecek üretiyor. Seviye 4 salonuna yükseltme yaparak seviye 6 yiyecek alın. Bayağı bir geliştirme var yani bu oyunda. Bu oyun 300 bölüm bile gidebilir yani benim için. Belki daha fazla. Belki böyle sıkılır bırakırız. Ayrıca ana ittifak binaları yeni bir seviyeye aldı ve bu bonusu kazanmak için yükseltilebilir. Karargah XP kazancını artırır. Artı bir gözetleme kulesi ekler. Daha fazla ittifak üyesine izin verir ve ittifak kasasını genişletir. Meyhane viski depolama ve kullanımını güçlendirir. Elektrik santrali. Elektriğimiz mi var lan? Ta o devirde elektrik var bak düşün. Elektrik santrali elektrik üretimini iki katına çıkartır. Altın madeni. Altın cevher üretimini ve depolamalarını 1,5 kat arttırır. Tren istasyonu. Daha büyük seyahat indirimleri sunar ve yıkama kutusu verimliliğini arttırır. İşçi barakası. Sakız kapasitesini ve kullanımını arttırır. Sakız mı? Ne alakalı lan? Neyse. Son olarak altın ateşine katılım koşullarını değiştirir. Yarışmaya boş ittifakların katılmasını önlemek için artık sadece ittifak kasası değil, aynı zamanda elektrik istasyonu ve yıkama kutusu da gereklidir. İttifakınızı yeni zirvelere taşıyın. Tamamdır. Biz önce ahır yapalım da. Hocam benim daha bir atım bile yok. Bir atım bile yok. At olmayan kovboy mu olur lan?
Tutarsın oradan bir tane hayvan. Vurursun ağzının üstüne bir semer eğer. Sırtına eğer ağzına semer. Dersin ki de. Aa, çanta buldum. Çanta. Neyse evet. Onu şöyle, aa, kıyafetim gitmiş lan. Yarışık falan. Bakalım. Kim var burada? Neyse bunlar şimdi boş verelim bakalım. Sen kimsin lan? Kaçakçı ha, ateş. Öl lan kaçakçı. Ölme niyeti yok gibi. Bakalım. Aa, teklif varmışım. Ben de 52 tane varmış. Hocam abi yelek sıksana sen oradan ya. Eyvallah. Aa, bu lazımdı bize. Sanırım bu lazımdı. Tekerlekli tabancası öğrenmek mi lazımdı yoksa almam mı lazım emin değilim ama ikisinden biri lazımdı. Eyvallah kral. Kaçakçı. Heh, tamam. Oğlum çok iyi denk geldi lan. Kral eyvallah. Tekerlekli tabancası buradan mı? Şunu donat bakayım. Şimdi fazlalıkları bir atalım. Şimdi NEŞELEN MOLLY yapmadan önce şurada bakalım ne kalmış benim. Bunları bir alsam mı ki ufak yani? Aha bu. Bunları bir almam lazım ya. Yapalım. Şimdi balta bu çürük şeyler biliyorsun. Belki bir iki vurmak bir şey olur. Şunları bırak. Şimdilik taşla maçla işimiz gücümüz yok. Barutla da yok. Senden bandaj yapabiliyor muyduk biz kumaştan? Ona bir bakayım da onu yapabiliyorsak. Kumaş ve iyileştirme lifi lazımmış. Bize lif nerede? Metal var ve metal benim işime yarayacak bir şey değil. Benim iyileştirme şeyini almam lazım. Bunu da alacağız. Bandaj yapacağız ki üstümüze bulunsun. Yoksa bir sağa solda öpüyorlar abi. Şimdi şuraya taş koyacaktım. Tamam. Şurada bir sandık daha var mıydı? Bir yerde bir sandığım daha olması lazım benim ya. Yok muydu benim sandığımda? Böyle bir şey koyamıyoruz. Benim pantolon nerede? Pantolon işte idare eder. De seni bir kuşanayım ben. Donat. Sen bir donatıl.
Şu şifalı bitkilerimi bir bulayım. Nerede benim şifalı bitkilerim? Bir tanesi burada, kalan nerede acaba? Tabii bana 15 tane olsa yeter ya. Değil mi? Hah, kalanını buldum. Tamam. Bunu şimdi bir ayır. Bunu da bir ayır. Siz birleşin. Tamam. Erişim. Sayımı tutturamadım la ben. Ne oldu? Allah Allah. Tamam, 22 tane ondan var. Bandaj. Lifler mi bitti? Ne oldu? Allah Allah. İyileştirme bitkilerim bitti lan hızlı yapınca. Vallahi bitkilerim gitti he. Sen ben bunu direkt buradan yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Bitkim bitmiş. Şimdi üstüne bakayım gereksiz ne var? İp var, pantolon var. İpi şöyle bıraktım. Pantolonu şöyle attım mıydı? Atamadım. Pantolon ne yapabiliriz? Aa, daha fazla sandık lazım ya. Aa, daha fazla ama daha fazla yer, daha fazla sandık lazım. Dur sen değil. Sen değil. Depolar. Bir şey yapabiliyor muyum? Şu an yapabileceğimiz bir şey yok. Molly ile konuşalım. NEŞELEN Molly. Bakayım, vay, gerçek bir şerif yardımcısı gibi görünüyorsun. Eyvallah bacım. Şaman bu kampının bakır madeninin arkasında olduğunu söyledi. Ama dikkatli ol, içinde bir huzursuzluk var. Tamamlandı. Ha, Butcher. Lan şamanın yeri sandım ben. Butcher kampı, tamam. Ulan Butcher'cılar. Geldim. Hadi çeteyi bitirmeye gidiyoruz haydi.
Bu arada arkadaşlar size videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız beni mutlu edersiniz, memnun edersiniz. Göster, göster. Tehlike seviyesi az, 15 mi? Hocam benim ekipmanlar ne halde? Neyse en azından iki tane silahımız var. Hah dur. Donat. En azından silahımız yok demeyiz. Buraya gidiyoruz, orayı bitiriyoruz, eve geliyoruz. Enerjimiz bitiyor zaten. Videoda o kadarlık olur. Butcher kampı 15. seviye. Ben kaçıncı seviyeyim? Siz biliyor musunuz ben kaçıncı seviyeyim? Bilmiyorsunuz. Bu arada ileride eve internet bağlatırsam War Thunder oyunu kesinlikle sizinle birlikte oynamayı planlıyorum. Da bunlar ilerleyen bir süreç yani zor. İmkansız değil ama zor. Hesap günü. Burada niye iki tane var şimdi? Niye ya? Tamam. Güvercini yapmamışlar. Güvercin yuvası yap. Güvercin yuvası yerel haberleri ve önemli mektupları alabilmeni sağlar. Boş ver. Sen bana ücretsiz bir şey vermiyorsun zaten değil mi? Aynen. Anca bir şey izlersin. Ha, ücretsiz. Ücretsiz olan izlemek. Değil mi? Önce bir kampı basayım da ben. Daha çakalım. Şşş. Gel bakayım. Ne kadar götürüyorsun sen benden? Bir tane götürdüm. Güzel. Yanımızda silah arkadaşımız olsun ya. Başka bir yol. Ne oldu ne? Somar mı? Hoş oğlum. Hoş. İçeri malzeme bulurum diye çok şey etmedim ama. Nişancı var şurada bir. Ölmek var diye yok lan.
Lan. Sana kim dedi ona dokunabilirsin diye. Hayvan. Burada bana bandaj lazım mı? Bandaj ne kadar iyileştirmiş bu? 60. Bende kaç hasar var? 25, 55. Güzel, bir tane alalım. Bir tane kullan. Hepsini al, bunun da üstündekini lazım olur. Gel gel gel. Al şunu, bunu da al. Bunda ne var? Bunları da al. Tamam. Şurada bir sandık var. Aha. Başçı çetesinin şeyi. Önce sandık. Sandık önce geldi hocam. Ben bu sene günlerde nasıl oynamadım ya. Her yerin ayrı o neymiş lan? Hafif bandaj. Hafif bandaja gel. Lan hepsini al, hepsini al. Ya şu ruhla çok iyi oldu ya. Ruh güç. Ne yaptı lan o? Oğlum çocuğu. Lan şakalım öldürdü ya hayvan. Şamanın kızlarını. Ha, şamanın kızıymış bu. Şamanın kızı mı? Sara. Lady Fikir. Dostlarım bana Sarah der. Beni de oradan posta arasına kaçırdılar. Takma adının olduğunu anlamadım. Takma adını anlamadılar. Sürekli patronun geleceğini görmemi istediler. Ama görünüşe göre akıllı biriymiş. Benim bir kahin olmadığımı hemen anladı. Öfkeli bir şekilde kamptan ayrıldı. Benimle birlikte yerli kızları şamanın kızlarını getirdiler. Zavallılar, onları bul. Şamanın kızları burada mı? Oğlum şaman sizi var ya öpecek. Şaman sizi var ya büyük öpecek. O şaman var ya. O elektriğe var ya sizin var ya. Anladınız siz. Evet, Sarah. Oğlum sen nasıl silah çıkmaz? Üstünde silah var şu anda. Şaman var ya sizi bir öpecek. Ulan şamanına. Sakin ol şaman. Sakin ol oğlum. Sakin ol. Ona dinlemen hiç gerek yok şamar. Öyle şey yapma şamar. Üzme bizi. Bir tane daha ulan da boşalan olsun ya.
Hesap günü. Bu bölüm adı hesap günü. O ne? Aç. Tamamdır. Bu ne? Jüt kumaş. Bu ne? Kil. Kil alalım. Nasıl mı bu? Boş ver. Jüt kumaş şimdilik bir dursun. Onun dışında da kalsın. Ben neydi? Ben tek, siz hepiniz lan. Nasıl lan? Ama sen nasıl olursun lan hayvan? Boş muydu o? Alan için yeterli yer yok diyor. Boş zaten var, ne yapacağız boş ya? Sil. Sil. Geriye. Kalıcı güç olarak max sağlığı 5 arttırmış. Şimdi 2 saatliğine 20 arttırma yapıyoruz. Güzel. Sen bir tane şunu kullan o zaman. Tamam. Hangi aklı cücük lan şamanın kızlarına karşıma kaç kişi lan orada? Kaçak avcı ok atıyor bana. Ok lan. O silahın sonuna geldik. Oğlum birinize bile bir silah çıkmaz ya. Alkol mü lan o? Şimdi viskinin görevlerine bir bakalım neymiş. Ulan viskin ya. Bunda işleme olayı yok. Sen nasıl bir çantasın? Çanta 1-5 alan bırakıyor. Tamam. Boş ver. Bizimkiler aynı. Da çantayı alalım mı he? Çantayı bir yere kullanıyorum ben. Depolama olarak. Oğlum herifin canının yarısı yok. Yat aşağı. Hepsini al. Sopa kalsın ya. Şu baltayı atsam mı ki? Bir vurmuş canı kalmış zaten at. Sil ya. Sil. Evde daha sağlamları var. Şunu da al. İçeride kimler? Masum kişiler. Ya dur. Önce sandık. Önce loot. Hepsini al. Pantolon kaldı. Ya yeni pantolon bak. Ver. Siyasını tüküreyim hocam. Aç hocam şurayı. Allah. Bismillah. Hadi bakalım. Kızılderili var.
Rick'i sorgulama. Rickford. Lan sen neredesin? Sen neredesin lan? Ne? Ne diyor? Ana envanterim dolu, malzemeyi alamıyorum. Oğlum envanterim dolu, silah alamıyorum. Bir tane sileyim dur. İpi sil ya, ipi sil. Sil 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 sil. Al bakayım şunu. Şefliğe dön, takip et. Bak kız kardeşime dokunan var ya. Canına değer vermiyor demektir oğlum. Bu çeten sonu gelmiştir arkadaşlar. Benden demesi. Ben çetenin sonunu getirirken siz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Devam. Hadi bakalım. Ben demiştim enerjimiz bir oraya bir buraya koşarken biter diye. Ah. Ya sen nesin? Koş. Ve pilimiz bitti bile. Artık koşma bırak, emekleyemeyiz bile. Geldik. Şimdi yapabileceğim bir şey varmış. Ne varmış? Yeni bir şey keşfedilmiş. Dur. Ha, ince pantolon. Tamam. Onu üretmeyi öğrenmiştik. Tamam. Zırh atölyesinde onlarından tamam. Pantolon ticaretine mi gideriz gerekirse ya? Ha, artı bir şimdi neyimizi geliştirelim. Savunmayı bir tık geliştirelim. Boş ver ya, ruh basalım. Daha büyük hayvanlar istiyorum ellerde. Evet, bir bakalım. Lan şaman demişti bizim kız kardeşimiz özeldi. Lan yoksa kahin bizim kız kardeşimiz mi? Molly. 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 Dur şu üstümdeki malzemeyi bırakayım da. Malzemeyi de bırakayım arkadaş, yer kalmadı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi ben sandık için ne lazım? Etrafta arkadaşlar keseceğiz gerekirse. Ben onunla pek kesme taraftarı değildim ama. Burada Molly söz konusu.
Depolar. Evet. Bana malzeme lazım. Benim üstümdeki malzemeyi buraya bir yere bırakabilmem. Baltayla kazmayı alıp bir şeyler yapabilmem lazım. Depola. Tamam. Bir kısmı aldık. Baltayla kazmayı ver. Şimdi bunlar yerine bir şeyler koyalım. Sen git. Sen git. Sen 19 tane atmalı gibi olan şey. Seni ahıra çakayım. Seni de ahıra çakayım ben. Bak mesela çanta bura lazımdı. Tümünü koy. Çantaya koydu. Metal hurdayı koydu. Tamam. Başka bir şey koyamıyoruz zaten. Şimdi vur. Şimdi 5 şey. Şimdi 10 beşerden 10 tane lazım. Dur bir saniye. Tamam. 10 tamam. 10 tane taş tamamdır. İşimizi gördük. İkisi vardı. 2 daha aldık. 4, 3, 6. Hadi son 3. Tamamdır. Şimdi şöyle bir iki tane sandık atalım. İki kafamız rahat olsun artık. Ve bir bölümde de yani bölüm sonunda da ben gidip bir şey yapayım öyle. Bir oda yapayım, o odaya sandık odası yapalım. Öyle bir şey yapmalıyım. Ve şuraya koy. Ya burası şey engel olur mu acaba ya? Başka bir yere koyamıyoruz ki arkadaş. Aa bak şurada bir sandığım daha varmış, tamam. Tamam gel sen de şimdi bir koyayım ben oraya. Tamam. Bak şurada bir yer daha varmış bende. Heh. Biliyorum bir yer daha olduğunu ya. Şimdi silahları bana ver. Baltayı kazmayı siz bir alın. Pantolonum ne durumda benim? Fena değil, idare eder. Şimdilik böyle iyi galiba ya. Şu deriyi başka bir sandığa koyabileceğime eminim ama şimdilik orada dursun.
Yani şöyle yapalım. O derin bir yeri var çünkü bende sanki. Hah, buraya koyabilirmiş mesela. Evet, fazla gibi koyacak yerimiz var değil mi? Evet, seni buraya koyduk. Tamamdır. Bunlar yüksek nasıl olacak ya? Yüksekse bir 5'e alan bassak. Evet, ben daha güzel olursa. Ha. Önce zemin sağlam olacak diyorsun öyle mi? Tamam. Tamamdır, ekipmanımızı aldık. Sen bir gel. Sen bir gel bakayım ya. Ben seni inceleyeyim bakayım ne vereceksin bana. Aç. Yelek verdim. Tamam. Güzel. O da bir şeydir. Ne gerekmiş? Deri gerekmiş işte. Bunları yavaş yavaş öğreneceğiz. Benim yere koşacak enerjim kaldı mı da? Kasabaya mı gidiyorduk? Nereye gidiyorduk? Sara bana bilgi verebilirdi. Yani Sara'ya giderken enerji harcamıyorduk. Değil mi? Harcıyor muyduk? 22 diyor be abi hayran. Ne dedin sen? Evet, pilimiz yok. O yüzden burada kalıyoruz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde önce Lady Mystique yani Sara'yla konuşacağız. Akabinde kız kardeşimizi bulacağız. Videoyu beğendiğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.